FETÖ tarafından on beş Temmuz'da yapılan darbe girişiminin ardından demokrasi nöbeti tutan Türkiye, birlik ve beraberlik içinde meydanları doldurmaya devam ediyor. on gecedir hükümet meydanında bulunan Malatyalılar da yaşlı genç, kadın erkek demeden kundaktaki çocuklarla beraber milli iradeye sahip çıkmak için meydanda sabahlıyor. on günü geride bırakan vatandaş, Malatya Gençlik Konseyi tarafından hazırlanan dilek fenerlerini gökyüzüne bıraktılar.
on beş Temmuz'da FETÖ terörü tarafından bir kısım asker darbe yapmaya çalıştı. Türkiye'de olduğu gibi Malatya'da yediden yetmiş herkes meydanlarda ve meydanları terk etmiyorlar.
Darbeye karşı meydanda toplananların tek dileği ise birlik ve beraberlik oldu.
Bugün on beş Temmuz'da FETÖ terörü tarafından bir kısım asker darbe yapmaya çalıştı. Türkiye'de olduğu gibi Malatya'da yediden yetmiş herkes meydanlarda ve meydanları terk etmiyorlar. Bugün on birinci gün ve vatandaşlar demokrasi nöbeti tutmaya devam ediyor.
Vallahi ne söyleyeyim, yani benim söylememi gerektiren bir şey yok. Şu an halk meydanlarda. Biz de tabii ki bir Türk vatandaşı olarak bu olan olaylara, her şeye karşıyız. Ee, ulusal basında da gördük. Tankın önünde duran vatandaşlarımız. Ee, ne bileyim, çatıdan uçağa atlamaya çalışan, helikoptere parmağıyla işaret eden, pilota aşağı in diyen vatandaşlarımızı gördük. Tabii ki biz de e, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bu yapılan her şeye karşıyız.
Ben emekli uzman jandarmayım. Malatya öyle bir ifadeyle kendini izah etti ki on beş Temmuz'da başladığı andan itibaren gereğini yaptı. Gereğini yaptı, vermesi gereken dersi verdi. Şunu bilmek lazım. Devlet büyüklerimizin başından beri söylediği bir şey var. Bunlar bizim üniformalarımızı giymiş alenen teröristlerdir. Başka tarifi yoktur. Lakin Malatya bundan ibaret değil. Bugüne kadar hiç kimseye geçit vermedi. Bundan sonra da vermeyecektir. Misak-ı milli sınırları içerisinde çizilmiş bu ülkeye, bu ülkenin evladına karşı koyacak kim olacak? Var mı böyle bir güç? İşte bunlar hesabını verdiler. Ve şu anda bedelini ödediler. Ödemek üzere hala devam ediyorlar. Mücadelemiz bitmeyecek. Biz yılmayız. Tarihe bir bakarsanız, tarihte Osmanlı İmparatorluğu'ndan bugüne kadar dünyaya yedi düvele hitap etmiş, kök söktürmüş böyle bir milletin evlatları bugün dört tane çapulcuya ne yapacak? Boyun bükecek. Yok öyle şey.
Rabbim Bu millete rahmet etti. Rabbim bu milleti derin güçlerin şerrinden muhafaza etti. Rabbim bu millete merhamet etti, mağfiret etti. Yoksa gerçekten biz seksen darbesini yaşadık. Biz şu Malatya'da dönemin İçişleri Bakanlığı'nın, P T T müdürünün, valisinin Hamidu'yu bombayla katlettiğine şahit olan bir geçmişin nesliyiz. Biz yirmi sekiz Şubatları yaşayan bir geçmişi olan bir toplumuz. Malatya Battal Gazi'nin torunları. Malatya dik duruşuyla, imanıyla, inancıyla, milli birliğiyle, vatanseverliğiyle, Allah'a bağlılığıyla, Muhammed'ine ve Kur'an'ına aşina olan ve hiçbir zaman haksızlığı, zulmü kabul etmeyen bir toplum olduğunu on beş Temmuz Cuma günü de gösterdi. Bu ordu, bu ordu bin dokuz yüz seksende de darbe yaptı. Biri sağda biri solda olmak üzere Müslümanları, inananları ve inanmayanları katletti. Bu ordu Sincan'da tank yürüttü ve o gün yine Müslümanların, Müslüman olmayanların hepsini tasfiye etti.
Tüm yaralılara acil şifalar diliyorum. Benim eee, tek eee, aklıma takılan bir soru oldu. Aslında burada eee, söylemek doğru mu değil mi bilmiyorum ama bu eee, terör örgütü dedikleri şey şimdiye kadar her fırsatta bu millet için eee, fırsat kollayıp da bu millete saldırmak için bir fırsat arıyordu da bu kalabalıkta niye şimdiye kadar terör örgütü diye bir şey çıkmadı ortaya, FETÖ hariç? Demek ki şimdiye kadar terörist diye bir şey yoktu. Terör örgütü diye bir şey yoktu. Bunlardan başka terörist de yok bizim için. Söylemek istediğim sadece bu.
Gereken cezayı ceza cezalandırın.
Gereken, gerekenin yapılmasında en kısa zamanda inşallah Rabbim bunlara gerekeni e, yapacaktır yani.
Nöbet devam ediyor. Siz de meydanlardasınız. Ne söyleyeceksiniz?
Evet. Valla e, on beş Temmuz'dan beri hiç gitmedik eve. Reis ne zaman gidin derse üç ay, üç yıl fark etmez. Burada duracağız yani. Bir öğlen arası eve duş almaya gidiyoruz değiştirmeye. Başka da yok.